Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlere 10 tane Rus klasiği önerisinde bulunacağım. Bunları seçerken oldukça zorlandım. Aslında çok fazla kitap var. İlk önce 8 kitap seçmiştim. Daha sonra 10 kitap oldu. Hatta 10 artı 1 de diyebiliriz. Bu listeyi ayarlarken de birazcık tabii ki eski dönem, yani 19-20. Yüzyıl ağırlıklı olarak seçildi. Yani 21. Yüzyıl edebiyatında Rusları pek takip edemiyoruz doğal olarak. Basılan kitaplar var fakat klasikler nedense biraz daha okurken keyif veriyor bize diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ayrıca liste şöyle doğaçlama bir şekilde en sevdiğimden en az sevdiğime doğru da evrildi. Okumadığım yazarlar var. Onlardan da size video içerisinde bahsedeceğim. Birçok kitap var. Dilerseniz başlayalım. Çok zaman kaybetmeyelim. Benim en çok sevdiğim, yani birinci sırada olan Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri. Beni çok etkilemişti. 1026 sayfa yer aldı bu kitap. Hemen bir çırpıda okudum. Evet, yani kısa sürede okumuştum. Beni çok derinden etkiledi. Anlatılan olay ve onun psikolojik yönünün bize yansıtılması zaten Dostoyevski'de harikulade. Ben bazı yazarlardan birden fazla kitap seçmiştim fakat sonra eledim. Yani Dostoyevski'de Suç ve Ceza'yı da önerecektim fakat eledim. Her yazardan birer tane kitap olsun istedim. Listemin birinci sırasında Karamazov Kardeşler var. Bu benim aslında sadece Rus edebiyatı için değil, genel anlamda okumuş olduğum, beni çok etkileyen ilk sıradaki eserdir. Yani ben en keyif aldığım eser Karamazov Kardeşler oldu. Bunu dile getirebilirim sizlere. Listemin ikinci sırasında yine çok meşhur, bilinen ve çok okunan bir kitap. Tolstoy'un Dirilişi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Savaş ve Barış, Anna Karenina gibi eserleri de okudum. Tolstoy'dan İnsan Neyle Yaşar, Ivan İlyiç'in Ölümü, yani birkaç kitap daha okudum. Fakat Diriliş hepsinden ağır bastı. Yani ben Anna Karenina ve Savaş ve Barış'tan daha çok beğendim Diriliş'i. Tam bir adı üstünde diriliş romanı, hidayete erme romanı diyebiliriz. Ondan dolayı ben Tolstoy'dan Diriliş'i seçtim. Birçok insan nedense Anna Karenina'yı daha çok beğenmiş. Savaş ve Barış'ı okumak birazcık zor. Bunun farkındayız. Ben de yakın dönemde okuyup biraz zorlandığımı hatırlıyorum. Ama Diriliş bence okuma açısından en keyifli ve bana göre de çok iyi bir eser. Hatta bu kitabı daha sonra yazmış. Yani Savaş ve Barış'la Anna Karenina bundan önce yazılmış. Ondan dolayı Diriliş gerçekten benim çok hoşuma giden bir kitaptı. İkinci sırada bu var.
Üçüncü sırada bu herhalde pek bilinmiyor. Ehrenburg'un Paris Düşerken serisi. Bu 5 cilt, hepsini göstermeyeceğim. Sadece birinci kitabı. Bu arada Sovyet yazarlar da var. Yani bazı yazarlar Rusya doğumlu değil, Ukrayna doğumlu falan yazarlar da var. Bulgakov falan. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Bu kitap Kor Yayınlarından da basıldı. Bendeki baskısı Evrensel Basım Yayın. Çevirisi falan gayet güzel, onu söyleyebilirim. Fakat bu kitap niyeyse okunmuyor. Biraz zor bir okuma olduğunu tahmin ettiğim için insanlar almıyor herhalde. Öyle düşünüyorum. Ama okuyan kişiler de benim gibi çok çok seviyor. Ben listede 3. sıraya aldım bu kitabı. Toplam 5 kitap, Fırtına ve Dipten Gelen Dalga kitaplarıyla beraber seri bitiyor. Aslında hem 1. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş dönemleri, onların hepsini anlatmış. Ehrenburg zaten gazeteci. Birçok yere gidip röportaj yapmış. Ben çok keyifle okudum. Yani belgesel roman niteliğinde de diyebiliriz bu kitaba. Mutlaka Kor Yayınlarından veya hangi yayını bulabiliyorsanız alıp fırsat verin. Diğer bir yazar Gorki. Gorki'nin üçlemesi. Ben Gorki'den ana kitabını okumadım. Sadece bu kitapları okudum. Ve beni çok etkiledi. Yani ben bir otobiyografinin bu kadar güzel yazılabileceğini pek tahmin edemiyordum. Yani beni çok etkiledi okurken. Üçünü arka arkaya çok kısa bir sürede okuyup bitirdim. Özellikle Çocukluğum çok çok iyiydi. Yani ben en çok Çocukluğum kitabını beğendim. Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerimde tabii ki Halka'nın diğer nitelikli eserleri. Ana kitabını da yakın dönemde okumayı planlıyorum. Gorki gerçekten çok önemli bir isim. Yani onun geçmişi ve yaşantısı gerçekten çok önemli. Bir yazarda okumuştum. Gorki ile karşılaşmış. Şöyle bir betimleme yapıyor. Gorki ile el sıkıştık diyor. Eli öyle nasırlı ve sertti ki onun işçi kesimden geldiğini hemen kavrayabiliyordum diyor. Zaten kendisi de kalıplı, hacimli <laughs> bir kişiymiş. Ben çok çok beğenmiştim üçlemeyi. İş Bankası da bastı. Oradan da alabilirsiniz. Yordam'ın çevirileri de gayet güzeldir. Dördüncü kitap olarak hacimsiz bir kitap. Lermontov'un Zamanımızın Bir Kahramanı. Bu kitap çok ince ama beni de derinden etkiledi. Lermontov zaten erken yaşta düelloda yaşamını yitirmiş. Bu da tek romanıdır. Peçorin karakteri var. Çok enteresan bir karakter. Maskulen olduğunu söyleyenler falan var ama ya onun arkasında gerçekten gizemli bir Rus romanı okuyoruz. Bu soğuk hava şartları, oradan oraya atlarla geçişler, Düello sahneleri bu kitapta da var. Ben bu kitabın Lermontov'un hayatından bazı bölümler olduğunu da düşünüyorum. Yani biyografik kısımlarda muhakkak vardır. Çünkü kitabın içinde de bazı düello sahneleri vardı, yaralanmalar falan. Kısa bir kitap fakat çok çok etkileyici bir kitap. Bunu da öneriyorum dördüncü kitap olarak. Kaçırılmaması gereken bir kitap. Şimdi 5. kitaba geldik. 5. kitabımız biraz hacimli. Şöyle göstereyim. 4 kitaptan oluşuyor. Durgun Don, Şolohov'un. Şolohov'u ben çok çok beğendim. Yani ilk iki cilde nazaran 3 ve 4'ü daha çok beğendim. Kazakları, o Durgun Don denilen nehrin bütün yerleşkesindeki insanları çok iyi anlatmış ve orada gelişen her şeyi çok iyi aktarılmış. Uyandırılmış Toprak kitabı da merak ediyorum. İki cilt, onları da alacağım. Şu arkamda belki görünüyordur. Onları da merakla okuyacağım. Beşinci kitabımda Durgun Don'du. Altıncı kitap olarak Oblomov'u seçtim Gonçarov'dan. Tembelliğiyle ün yapmış fakat onun dışında zihinsel faaliyetlerinin çok çalışkan olduğunu düşündüğüm bir karakter. Ve bence en akıcı Rus klasikleri arasında yer alabilir oblomov. Ben çünkü çok hızlı bir şekilde okumuştum ve beni çok yormamıştı. Gerçekten çok enteresan ve hem karakter bazlı hem de toplumsal birçok meseleyi barındıran bir yapısı vardı bu kitabın. Ben çok çok beğendim, tavsiye de ederim. Bu arada Gonçarov'un bir kitabı daha var. Onu da alıp okumayı planlıyorum ama alamadım şu aşamada. Diğer kitabım Lujin Savunması, Nabokov. Ben Nabokov'u çok seviyorum. 3 kitabını okudum fakat Lujin Savunması beni daha çok etkiledi. Bu kitap aslında bir satranç delisini anlatıyor diyebiliriz. Yani yemeden içmeden kesilen, böyle beti benzi biraz sarı, satrançtan başka bir şey düşünmeyen bir yapısı olan bir kitaptı. Ben Nabokov'u çok çok beğendim. Hatta size açıkça şunu itiraf edebilirim. Nabokov'un Dostoyevski üzerine olumsuz düşüncelerini okumuştum. Çok sert eleştirileri vardı ve ben de bir Dostoyevski sever olarak şöyle bir duruma gelmiştim. Nabokov sen ne yazdın? Bir bakalım sana bari dedim. Sonra bu kitabı okudum. Bir de Cinnet kitabını okudum. Bir kitabını daha okudum. Baktım ki iyi yani. Yani yazar iyi. Evet. Ondan dolayı sözümü de geri aldım. Ben çok beğendim Lujin Savunması'nı. Hatta bir dizi var. Görselini ekrana koyarım. O diziyle bu kitap biraz benziyor. Orada bir kız karakter var. Burada da erkek karakter üzerinden gidilmiş. Ben çok çok beğendim. Bunun filmi de var fakat filmini izlemedim. Okumayanlara tavsiye ederim. Benim okumuş olduğum en iyi Nabokov kitabıdır Lujin Savunması. Şimdi geldik listenin son ikisine.
Bulgakov'u tercih ettim ben. Daha doğrusu Bulgakov'un Usta ve Margarita, Köpek Kalbi kitaplarını da okudum. Fakat Usta ve Margarita'da eksik olan, düzeltilmesi gereken noktalar olduğunu düşündüğüm için ben Genç Bir Doktorun Anıları kitabını seçtim, tercih ettim. Fakat Bulgakov'un 3 kitabı da çok çok iyiydi bence. Ben çok çok beğendim. Hatta çevirmen Sabri Gürses'le de Usta ve Margarita üzerine bir konuşma yapmıştık internet üzerinden yani. O da bana katılmıştı. Yani Moskova'yı ve aşk romanlarını seviyorsanız çok çok sevebilirsiniz demişti. Ben kurguyu da çok beğenmiştim. Fakat bazı eksiklikler vardı. Ondan dolayı anıları çok çok severek okudum. Yani şöyle düşünün, bir taşraya yeni giden bir doktor ve orada teoriyle pratiğin karıştığı, yani birbirine uymadığı birçok mesele vardı. Onları çok iyi anlatmış. Okumadan önce acaba tıbbi terim fazla mı diye böyle bir kaygıya düşmüştüm. Fakat alakası yok. Bunu edebi açıdan çok lezzetli bir şekilde bize sunmuş. Çok zeki bir yazar. Yani özellikle Köpek Kalbi de çok iyidir. Ben tavsiye ederim. Bulgakov, Ukrayna doğumlu şahane bir yazardır. Son kitap, bu kitap listeye alıp almam arasında gidip geldim. Nedeni de şu, ben fazla öykü okumayı sevmiyorum. Gogol Palto öyküsü benim çok hoşuma gitti. Bunun içinde Bir Delinin Anı Defteri, Burun öyküleri de var. Hatta ben Petersburg'la ilgili bir öyküsünü daha okumuştum. Fakat yani listeye birazcık sonradan dahil etme kararı aldım Gogol'u. Palto öyküsü güzeldi. Ben beğendim. Fakat diğer öyküler daha iyi olabilir miydi? Bence olabilirmiş. Fakat Gogol da iyidir. Ölü Canlar'ı okumadım henüz ama onu da okumayı planlıyorum bu yıl içerisinde. Bunlar dışında iki yazar daha var. Bunları da tavsiye olarak sizlere sunmak isterim. Solzhenitsyn, Ivan Denisoviç'in Bir Günü. Bu kitabın aslında dilinden, anlatımından ziyade anlatılan olaylar beni çok etkiledi. Bunu baştan size söyleyeyim. Ondan dolayı dahil ettim bu listeye. Yoksa almayacaktım. Toplama kampına gönderilmiş Solzhenitsyn 3 yıl boyunca Sibirya'da sürgünde kalmış. Hatta onu Hitler ajanı olarak suçlamışlar ve sürgünü de ondan dolayı gerçekleştirmiş. Hatta arkasında resim de var. 1953 yılında Gulag'da sürgündeyken diye bir resim var. Enteresan yaşantısı var. Son kitapta distopya eseri Biz, Zamyatin'in, Yevgeni Zamyatin. Bunu da çok severek okumuştum. Zeppelin baskısı ama bu çeviriyi ben beğenmiştim. Distopyalar arasında bu kitaba da yer verebilirsiniz. Ondan dolayı bunu da listeme aldım.
Pushkin okumadım arkadaşlar. Ondan dolayı da listemizde Pushkin yok maalesef. Yevgeni Onegin'i okumayı planlıyorum. Şiir tarzı olduğu için birazcık ertelemiştim fakat alıp okuyabilirim onu. Çehov'dan öyküler okudum elbette. Memurun Ölümü gibi öyküler okudum. Fakat onu da dahil etmek istemedim listeye ama Çehov'un başka öykülerine de el atsaydım eminim onları da sevecektim. 6. Koğuş falan vardı galiba. Onları okumadım. Ondan dolayı da listemde Çehov da yok. Bunlar dışında okumuş olduğumuz Rus yazarlar var elbette. Fakat listeye dahil etmedim. Siz hangi Rus yazarları önerirsiniz? En sevdiğiniz Rus yazarlar kimler? Bunları videonun altına yazarsanız orada yine sohbete devam ederiz ve keyifli bir paylaşım olur bizim için. Bazı bilmediğimiz isimlere de yer veririz. Gayet keyifli olur. Ben daha öncesinde en sevdiğim 8 Türk romanını yayınlamıştım. Şimdi Rus romanını yayınladım. Bir dahaki video ne zaman olur bilmiyorum ama orada da en sevdiğim 8 ya da 10 Fransız romanını yayınlamayı planlıyorum. Ben Fransız edebiyatını da çok çok seviyorum. Çok yazar okudum. Daha sonrasında Almanya'dan seçkide, öneri de yapabilirim sizlere. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.